Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yirmi iki yirmi yedi Nisan arasında sevgili yengeçleri neler bekliyormuş. üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızdan başlayalım. Vay! Tılsımların sekizlisi. Tılsımların sekizlisi de şunu sembolize eder. Bu dönem inanılmaz derecede yazışmalarınız olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda işinize aşırı konsantre olacağınız, hatta bu şöyle söyleyeyim, gayet yüksek standardınızı yükselteceğiniz bir dönemi sembolize ediyor. Ve bu da e, üstlerinizin dikkatini çekip e, birazcık sizin üstünüze mercek tutmalarına e, sebep olabilir iyi anlamda. Yani o bak bu bunu yükseltebiliriz gibilerinden. Aa, ne diyebiliriz? Kendi işinizi kurmayla alakalı bir takım girişimleriniz varsa tam zamanı veyahut bu dönem artık ciddi ciddi kendi işinizi kurmayla alakalı bir takım e, planlar yapabileceğinizi, konuşmalar yapabileceğinizi sembolize eder bu kart. Aynı zamanda a, ne diyebiliriz? Eğer bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bu dönem kesinlikle ve kesinlikle tam zamanı sevgili yengeçler. Ve der ki eğer birilerine bir şeyler öğretmek istiyorsanız bunun için de tam zamanı. Yani e, tecrübelerini diğer insanlarla paylaşmayı sembolize eder aynı zamanda bu kart. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili yengeçler için. Evet, e, tılsımların altılısı. Tılsımların altılısı da ne diyebiliriz sevgili yengeçler? Bu dönem bir takım e, yardım işlerinde bulunabilirsiniz. İnsanlara yardım olabilir. Ne bileyim, bir hayvan görürsünüz yolda yardım edersiniz. Bu illaki büyük bir yardım anlamında değil arkadaşlar. Bu yani yardımın zaten büyüğü küçüğü olmaz. Ee, ve aynı zamanda der ki eğer sen yardım bekliyorsan umduğundan çok daha fazlasını alacaksın der. Ve e, ilişkide de der ki bir tarafın bir taraftan daha domine ve güçlü olacağı bir dönemi sembolize eder der. Bu dönem krediyle alakalı veya ipotekle alakalı bir takım işlerin olabilir sevgili yengeç der. Aynı zamanda da iş değişimini ve daha iyiye bir değişimi sembolize eder bu kart. Hadi bakalım son kartımız sevgili yengeçler için. Ne olursa olsun diyor, zafer seninle olacak ama kazanan sen olacaksın ama hiç de kolay olmayacak der asaların dokuzlusu. Dayanıklılığı, metaneti sembolize eder ve birazcık da bu dönem artık e, hakikaten çok fazla çaba sarf edeceğiniz için kronik olarak veyahut strese bağlı olarak birazcık baş ağrısı çekebilirsiniz sevgili yengeçler bu dönemde. Ve e, şöyle söyleyeyim, kan ter gözyaşı.
İş konusunda. Yani bu dönem ki başarınızda birisi size dese ki ya ben şöyle yaptım da o yüzden böyle oldu vesaire değil. Dersiniz ki çok rahat bir şekilde benim kimseye eyvallahım yok. Kan, ter, gözyaşı her şeyi ben kendim yaptım. Fakat bu kart der ki başarıya ulaşacağın noktadaki o arada geldiğin dönemden lütfen ders çıkart ve hiçbir zaman unutma der. E, nelerin üstesinden geldiğini. Evet sevgili yengeçler, sizler için yirmi iki yirmi yedi Nisan arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Nisan ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.